Samsun'da mobilya imalat ve satışı yapılan bir işyerinde çıkan yangın korkuttu. Tekkeköy ilçesi Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan üç katlı mobilya imalat ve satışı yapılan bir işyerinde henüz bilinmeyen bir sebeple yangın çıktı.
Civarlarda falan. Kendine zor atmışlar ateş görünce.
İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yaklaşık iki saat süren çalışmanın ardından yangını kontrol altına aldı. İşyeri sahipleri dükkanda kalan mallarını dışarıya taşıdı.